Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle itfaiyecilik oynayacağız. Hadi başlayalım. Şu an roketimiz uçuyor arkadaşlar, bakın. Dünyayı gözetliyor buradan. Buradaki de arkadaşlar söyleyeyim mi? Dünyaya kamera uzatıyor. Bu kamera sayesinde acil durumsa izleyebiliyor buradan. Böyle uçuyor, uçuyor. Acil durum görüyor mu? Yes. Bir tek yangın göremiyor çünkü bu yangın yaya duman, du, yangın yer duman çık. Lan kamera göremiyor, duman oldu. Duman var sadece. Onu da sis sanıyor. O yüzden hep onu göremiyor. Ama bir ta- iki tane acil durumu gördü. Onu yani söyleyelim mi arkadaşlar? İki tane dinozor dünyamıza saldırmaya çalışıyor. Biri oradan, biri oradan. İniş yapıyoruz. Şu an acil durumu itfaiyeciye söylüyor. Gidiyor gidiyor. Ama yürürken de iki tane yangın görüyor. Bir sürü acil durum var. Bir sürü acil durum var diyor. O sırada öğretmen yemek saat yemeğe giderken çatıda var. Yemek yemek gidiyor. Giderken çok yangın çıkıyor, yayılıyor. Sonra öğretmen de ölüyor. Konuştu şeye mü, mü, müdür itfaiyeciye konuştu. Sonra onun yardımcısı denizci bir tane gemide yangın gördü. Ona su atıyor şu anda. Su siyahı ya. Hem bunu müdürün de artı su silahı var.
Şimdi diyor ki kaskı al, ya aracımı al diyor. Ay. Sonra şu silahı al diyor. Ay. Şunu al diyor. Ama bu takılmaz ki buna. O zaman buna takarız. Bunun yerine bu. Bu denizci olsun şu anlık için. <clears throat> Yangın. Yangın söndürmeye devam. Ya sen bizim için takabilir misin? Nasıl takıyor diyor anne? Şunu çıkaralım, onun yerine maviyi atalım. Çünkü top üstüne toprak koysak da yangın söner değil mi? Allah ey, eyi çıktı. Anne bu, bu su çıktı da. Şeyi çıktı. Bak böyle oldu. Anne bak böyle oldu. Dur şimdi. Bak. Akşam olmadı. Bana sıçradı. Ben mi yangınım? Oy sıçradı. Su yangın söndürdüm, gördünüz mü arkadaşlar? Hala burada su savaşı oluyor. Hala burada su savaşı oluyor. Şimdi onu Şimdi onu ambulansta götürme vaktimiz nerede? Ambulansta götürüyoruz onu. Ay ambulans. O düşer uçarken. Bu uçan, uçan hastane arabası.
İniş alanını iniyorlar. Hastaneye koyuyoruz. Koyduk. Bunu çıkarma zamanı geldi. Biraz desteğe ihtiyacımız var. Orası için. Araba değiştirelim diyorlar. Otlak gitti, otlak, otlak. Boom, ıskaladık. Boom, vurduk. Yangını arkamızda taşıyoruz. Evet arkadaşlar, yangınımızı arkada götürüyoruz bakın. Diğer yangını da alalım şöyle. Sonra öğretmeni okula, okula gitsin. Sonra bitecek. Yangın yayı. İki yangınımız var. İyileşti öğretmenimiz. Oyunum bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.